Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bu birinci Brawl Stars videom. O yüzden birazcık heyecanlıyım. Yanımda Esma var. Esma, videoya ne söylemek istersin? Ha?
Biz çok mutluyuz.
Neyse arkadaşlar. Birinci Brawl Stars videom. Burada bir şey yapacağız. Savaş topu oynayacağız. Bütün etkinlikleri yapmaya çalışacağız. Videoya like atıp abone olduysanız hemen başlıyorum. Şimdi elmas kapmacaya girelim. Hangisi olsun, hangisi olsun. Bir de buna karar veremiyorum ya. Karakter hangisini seçsem, hangisini seçsem, bu onu öldürür, şu onu öldürür diye. Şu olsun. Jessie. Jessie işte, ne Jessie'si. Evet, hadi bakalım. Evet, başladık. Esma, konuşabilirsin istiyorsan.
Tamam.
Bu arada yakında biliyor musunuz arkadaşlar, bir sürü sandık biriktireceğim. Tamam mı? Onların hepsini açacağım. Leon çıkartmaya çalışacağım. En sevdiğim.
Abi.
Şurada Brock var. Öldür. Şuş. Aa. Neyse.
Abi.
Hadi bakalım, iyi gidiyoruz. Ne oldu Esma?
Abi. Pastamı buraya alabilir miyim?
Ne?
Pastamı buraya alabilir miyim?
Pasta mı? Al.
Tamam.
Tamam, hadi al. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmamışsınızdır İnşallah. Bir abone bir like yani, ne olur. Neyse hadi. Güzel gidiyoruz şu anda. Aha. Allah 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 Allah. Ya bunlar ne kadar noob ya. Ben de noob'um pro rakiplere karşı. Beyler kaçmayın aslında, kaçmayın. Allah! Pusu kurdu ya. Neyse. Evet. Şu anda güzel gidiyoruz. Tamam. Tamam. Evet. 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 Yine ben öldüm. Saçmalık. Nasıl da pusu kurdu o Brock bana.
Evet, maç bitti. İlkten güzel bir maç oldu. Jesse ile birlikte. Aha, bir tane daha oynayayım, 500 puan. Çok güzel. Ve arkadaşlar şöyle bir <laughs> ilerlemem var. Fazla değil mi? Biraz fazla, evet. Az kaldı hatta bitirmemi. Şu Brawl Pass'ı da açacağım bir gün. Her şeyin bir zamanı var. Şimdi bir de şöyle kupa yolu. Heh. Bakın. Şöyle güzel bir ilerlemem var. Ha, bu arada arkadaşlar bizim bir kulübümüz var. Kulübümüze katılmak isteyen katılabilir. 200 kupanın üstünde olanlar katılabilir. Kulübümüze bekliyoruz. Ha, bir de Muhteşem Kero kanalı var ya arkadaşlar. Tanıyor musunuz bilmiyorum ama onunla bir takım kurduk. Pro İdolar diye. Onunla da bir gün şey yapacağım. Maç yapacağım. Birlikte savaşacağız. Güzel bir video olacak. Neyse şimdi savaş topu olsun. Başlıyoruz. Evet Esma, söylemek istediğim bir şey var mı şu ana kadar? Güzel gidiyor muyuz?
Gidiyoruz ama her şeyi kazanalım.
Her şeyi kazanalım mı? Zor biraz o. Allah Allah Allah. Hop. O öldü, ben öldüm. Evet. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Hop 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 hop. Nereye? Hadi bakalım. Ah. Sen al bunu. Da koruma koyacaktım şeyi kapı diyorum kaleye. Neyse. Evet. Ya şu Nani var ya, Nani yeni gelen, çok istiyorum da onu, çıkmıyor. Elmasım da yok.
Ben de nane istiyorum.
Allah. Şöyle lütfen dayan. Sen prosun kesin. Ya şu var ya püskürten Emz, evet Emz de onun adı. Koy şunu şuraya. Hayırdır hayırdır. Bak var ya. Neyse hadi. Bu güzel bir maç olacak bence.
Evet. Allah. O iyi. Ya var ya. Emziya maçı bozdu ya. Bilmiyorum, bozuyor bildiğin. Bak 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 nasıl da sıkıyor. Git bakalım. Bize bulaşma. Allah. Sağlam çıktı ha. Çok sağlam çıktılar. Ama bizim için hiçbir şey fark etmez. Biz Yiğido ailesiyiz. Biz korkusuzuz değil mi?
<laughs>
Adım da öyle. Korkusuz Yiğido.
Değil mi abi?
Hı hı. Esma da birazcık büyüsün böyle. 7-8 yaşına geldi mi? Ona da tablet alacağız. Ondan sonra ona da bu Brawl Stars'ı yükleyeceğiz. Arkadaş olup birlikte oynayacağız. Kulüp falan kuracağız. Yalnız uzatmaya girecek şimdi. Bu kötü oldu.
Ama ben polis falan bilmiyorum.
Onu ben her şeyi öğreteceğim ben bir gün sana. Şunu atak. Hey 8 bit. Dayan. Oba. Koş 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 koş. Hadi be. Ama yetişemezdik ki. Sıkma sıkma sıkma. Özür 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 tamam. Yavaş yavaş. Az yavaş gelin. Ben gidiyorum. Hayır. Hayır. O var ya son dakikada atsam. Rastgele attım bir yere. Olmadı. Aa, çok güzel bir maçtı ama ya. Gerçekten beğendim ben de bu maçı.
Abi
Efendim Esma.
ben su içeceğim.
Tamam git iç. Oh be. <laughs> Hatırlıyor musunuz? Eskiden hiçbir şey bilmiyordum. Roblox çekiyordum. Ha burada şey geldi mi? Şimdi başka hangi karakteri seçek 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 seçek. 8 bit yavaş koşuyor ama güzel hasar veriyor. Bununla da tek olmaz da çift olur. Hadi bakalım.
Bu video Brawl Stars'ı seri olarak çekeceğim. Yani sadece bir tane, mesela bunu çektim öyle bir tane gelmeyecek. Birkaç tane gelecek böyle. Ya güzel olacak. Ay. <laughs> Güzel olur inşallah videolar. İlerlesene. Ha. Prenses iyi çıktı ha. Piper. Karşımıza gelmeyin, herkesi öldürürüz. Hoppa, Penny Penny Penny.
Ya abi ben prenses olmak istiyorum. Tamam.
Oba, öldürdü beni.
Ben prenses istiyorum ya.
Aha, Penny'yi de öldürdüler. Başka bir Penny. <laughs>
Ben prenses istiyorum.
Merhaba merhaba.
Prenses daha iyi. Ben prenses olayım.
Allah! Ya ama ya.
Ya abi Nani ile prenses daha iyi.
Nani prenses. Nani fight. Hadi sesli adam. <laughs> Sesli. Çok seslisin sen. Ha şunu alak da hızlı. Aa, iki tane var önce. Hop koş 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 koş. Aa, orada da çıkacak. Hop bunu da aldık. Koş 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 koş. Selam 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 selam. Allah Allah, vallahi. Vallahi gittik. Aha hesaplaşma. Hesaplaşma da.
Abi ben
Ama.
prenses istiyorum ya.
Alacağız Esma. Bu videoyu ilerledikçe her zaman alacağız. Almaya çalışacağız.
Ama Nani değil, prenses değil.
Aha. Kerem çevrim içi. <laughs> 1035 kupa olmuş.
Abi
Aha Kerem. Dur bekle bekle.
video çekmiyor mu?
Video, evet video çekiyoruz. Dur selam Kerem. Allah bu ne? Dur selam Kerem videodasın. Şimdi şaşıracak. Selam Kerem videodasın. Neyse arkadaşlar, başka bir gün Kerem'le böyle takım arkadaşı olacağız. Zaten öyleyiz, şu anda öyleyiz de. Başka bir gün biraz daha ilerlesin. Kerem daha tabii
Bir de hep Kerem'le yarışıyoruz.
merhaba diyor. Dur.
Kerem video dur. Şimdi bitecek. Neyse arkadaşlar. Videomuza burada son verelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ve hep Kerem'le yarışıyoruz.
Eğer arkadaşlar bu videoya 16 like gelirse Brawl Stars videolarının devamı gelecek. Şimdilik kendinize çok çok ama çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ve kendinize çok iyi bakın.
Evet, bay bay.
Vermeyin borca.